Ne yap, ne fotoğrafı abi, ne fotoğrafı? He, bilgileri var mı? Köyde mi oldu? Var mı ölü ölü? Adım adı var mı abi? Adı soyadı, yaralı. Vereyim değil mi? Neye traktöre mi çarpmış? Plakası falan var mı? Biliyor musun? Yaralıların isimleri yok mu Mustafa abi? He, nerede uçmuşlar? Nerede uçmuşlar? İşliyor ya. Ya bizim de
Keser sakalları.
Efendim? Yok yok, almıyorum.
Keser mi sakalları? Anlıyorum.
E, o anca bir fazla bekletmeyin.
Ben kırk altı yıldır berber çalış, çalışmaktayım. kırk yıl önce resim değişmeyle başlamıştık bu fotoğraflara. Arkadaşlar topluyoruz resimleri. Böyle böyle toplaya toplaya iki bin tane yakın fotoğraf oldu. Her gün tıraş olan müşteriler birer kişi fotoğraf bırakıyor. Ve hala hala devam, toplamaya devam ediyoruz. Hem bu başladığım zamanlar bir internet şey yoktu, cep telefonu daha yoktu burada. Sonra sonra çıkmaya başladı, yeni yeni çıkıyor yani. Onun için hala resim toplamaya devam ediyoruz. Bu bir canlı bir resim gibi bir şey oluyor burada insanlarda. Yani görüntülü olarak. Şu anda elimde iki bin tane fotoğraf var aşağı yukarı. Tabii çok çok bir şeyimiz olmadığı için kapatışın dükkanı panoyu kapattığı için duvarları. Onun için hepsini koymaya koymuyoruz yani. Şu kadar yeter gördük. Diğerleri hepsi duruyor bize yedekte. Depomuzda duruyor, bekliyoruz yani.
Hoş geldin Çetin abi. Abi benim adım Hasan Burada. Ben İhlas Haber Ajansı'nın muhabiriyim. Beni Hidayet abi gönderdi. Geçen onun haberini yapmıştım ben. Gelmişken dedi Çetin abinin de haberini yap. O fotoğraf topluyor falan diye. Yapabiliriz değil mi bir haber?
Fotoğrafı buyurun.
Tamam, seninle de bir röportaj yapacağız.
Baştan yapalım, yine yaparım.